Değerli çalışma arkadaşlarım, hepinizi şahsım ve Antalya'mız adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Öncelikle 1. Antalya Deprem Master Planı çalıştayımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum katılımlarınız için. Ülkemiz maalesef birçok deprem felaketi yaşamış, ölümler, yıkımlar görmüş ve unutulması mümkün olmayan büyük acılara tanıklık etmiş, deprem riski olan bir coğrafyadadır. Yaşanan her depremden sonra alınmamış tedbirler, ihmal eksiklikleri, güvenli olmayan yapılar, müdahale ve koordinasyon yetersizliği gibi birçok konu tartışılır ve söylemde kalır. Ancak kaybettiklerimizi hiçbir şey geri getiremez. Deprem değil, tedbirsizlik öldürür sözü hepimizin bildiği ve kabul ettiği bir gerçektir. Bundan hareketle Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak kentimizde olabilecek bir deprem felaketinin etkilerini azaltmak ve kentimizin depreme karşı dirençli hale getirilmesi amacıyla Deprem Master Planı'nı hazırlıyoruz. Planlı, kurallı, kimlikli kent Antalya vizyonumuz ile Deprem Master Planı'nı ilgili tüm paydaşlarımızla Antalya'nın 19 ilçesini kapsayacak şekilde gerçekleştireceğiz. Bu amaçla bugün siz değerli katılımcılarımız ile konusunda uzman kurum, kuruluş ve kişilerle düzenlediğimiz 1. Deprem Master Planı çalıştayında Antalya'mızın deprem geleceğini dikkate alarak kentimizin depreme karşı güvenli hale getirilmesi için yapılması gereken çalışmalarımızı ortak akılla ele alacağız. Deprem Master Planı'nda kentimiz için deprem ile ilgili kısa, orta ve uzun vadede alınacak tüm tedbir, karar ve uygulamaları belirleyeceğiz. Yeniden yapılandırma, yeni ve uygun yapı alanları belirleme, kamusal mekan ve altyapı tesislerini de bu kapsamda değerlendireceğiz. Kentimizin depreme karşı dayanıklı hale gelmesi için ihtiyaç duyulan uygulamalara dair eylemleri belirlerken tüm tarafların teknik, mali, sosyal, idari ve hukuki haklarını koruyarak görev ve sorumluluklarını geliştireceğiz. Deprem Master Planı çok yönlü, çok katılımlı ve çok aşamalı bir programdır. Bu nedenle konuya sadece bir mesleki bakış açısı ya da tek bir kurum tarafından ele alınması yetersiz olacaktır. Valiliğimiz Başkanlığında AFAD tarafından hazırlanan İl Afet Risk Azaltma Planı, İRAP'a göre de Büyükşehir Belediye'mizin koordinasyonunda ilgili tüm kurum kuruluşlarla belirlenmiştir.
31 Aralık 2025 tarihine kadar tamamlanacak olan planı gerçekleştirebilmek için tüm paydaşların belirlenecek ilkelerde birleşmesi önem arz etmektedir. Deprem Master Planı'nın başarıya ulaşabilmesi için en önemli konu ise halkımızın katılımıdır. Bizler tarafların haklarını korumaya yönelik hukuki, sosyal ve mali altyapının iyileştirilmesi için de çalışacağız. Halkımızın desteği konusunda muhtarlarımız aracılığıyla gönüllü katılım da bizler için son derece önemlidir. Sözlerime son verirken Deprem Master Planı çalıştayımızın düzenlenmesinde emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma, çalıştayımıza katılan ilgili tüm kurum kuruluşlara, meslek odası ve sivil toplum örgütlerimize, konusunda uzman akademisyenlerimize teşekkür ediyorum. Çalıştayımızın başarılı geçmesini diliyorum. Hepinizi tekrar sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Efendim, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek hitap ettiler. Kendilerine şükranlarımızı sunuyoruz.